Merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün sizlerle Kitli Hunger Games oynuyoruz. Sizlerle değil, Bender'le oynuyorum. Siz izliyorsunuz. Bender sesi biraz kötü ama benimki de daha kötü.
Efendim.
Sallayalım. Şu an mikrofon almadık bizler. Ama alacağız.
Eren, sesim şimdi nasıl?
Hala aynı sayılır. Neyse ben alevli okçu oldum. O da şeytan oldu galiba. Evet, şeytan oldu.
Ben bir şey söyleyeyim. Niye kilitli? Ha koşalım.
Niye kitli oynuyoruz derseniz kitli daha boş geliyor yani. Daha hoş dediğim daha kolay girebiliyoruz oyuna.
Kral yok.
Kanka neredesin?
Eren arkanda.
Bul beni.
Neredesin sen? Ha gördüm seni, üstündeyim.
Heh. Gel sana biraz item atacağım ben yolda.
Çok kral okçu var.
Al. Şş, şş. Al şunu da la.
Nerede?
Hiç gerek yok kaska şu anda. Önden sen git çünkü ben arkadan da alacağım.
Açım. Açım. Gel koşalım.
Aa, oraya gitme. Orası çok tehlikeli. Oraya gitme, çok mob var orada.
Ya tavuk öldürek.
Lan yanmadı ki. Neyse gel. Kılıç falan çıkarsa bana ver.
Tamam dur bekle yemek.
O yanar şimdi. Şey olarak yani kötü kılıç çıkarsa bana ver.
Oğlum sen nasıl açık?
İyi kılıç çıkarsa da bana ver.
Oraya nasıl çıktın Eren?
Kırdım çıktım kanka. Şimdi onu da yarım saat beklersek burada video tam bir şey olacak. Canavar.
Neredesin?
Yukarı çıktım bak orada.
Ne?
Level 10, birazdan şu pusulanın ne işe yaradığını söyleyeceğim. İlk bir şunu yazayım.
Chest.
Level 10.
Yemek. Neredesin Eren?
Daha demin level 10 gözüküyordu, şimdi gözükmüyor. Gördüğünüz gibi diğer şey.
İlk çıktığımız yere gel.
Ben oradan çok uzak. Neyse ben bayağı bir yemek buldum. Daha da ok harcamam. Kanka bul beni, bul.
Ahşap evler var oraya gel.
Oğlum sen nereye gittin ya? Üf, ahşap evler nerede?
İnek var. İlk çıktığımız yere gel işte.
Oğlum İlk çıktığımız yer nere? Ha tamam, ben oradayım, tamam tamam.
Sen orayı biliyorum. Ben de geliyorum, bekle yemek
Aa, seni gördüm ben.
Dur, deli gibi kastım.
Şş, buradayım.
Ha gel.
Sakın tavuk eti yeme ha. Onun sesi benimkinden daha da beter.
Niye ki? Şimdi
Aynı sayılır. Neyse gel gidelim. Çok boktan bir map benim için yani.
abi konuşmayalım.
Ben oğlum bende bayağı bir yemek var.
Şu ahşap evlere.
Al.
Oo, abi sağ ol. Abi yemek gitti.
Al onu da. Al onu da. Şunu al. Şunu şurada bak.
Şu evlere girek gel.
Bir dakika.
Ben chest aldım da video ne olacak?
Ya ben videoyu kestim daha demin bu arada. Başlattım gene. Evet.
Sen neredesin?
Ablam odayı bastım ama.
Kalem istedi.
Aynen. Kendi kalemim yokmuş. Al. Allah bismillah.
Oo, Eren ekmek yapalım, ben buğdayları topluyorum.
Söyleyecektim. Demir kılıç.
Helal adamsın.
Kanka. Elime bak.
Gördüm seni. Şşt. Gel. Şurada chest var, onu at.
İstiyorsan demir kılıcı sana verebilirim ama ben kılıçsız kalırım.
Sana taşı atayım.
Ama boş ver ya. Öyle iyi. Adama dalır.
Abi şurada bir tane daha.
Bensiz adama dalma sen, tamam mı?
Abi şurada chest var, onu alalım.
Nerede?
Gel.
Ben her türlü chest alırım. Chest olsun yeter.
Abi şuraya bir girsen.
Abi şunu yapamıyorum ben.
Uy uy.
<laughs> Gel.
Ha, ışınlandı lan şeyler.
Ben aldım oğlum.
Ha tamam, iyi var.
<laughs> Aha bu aradan.
Bir...
Valla şu an ben bence kitime göre çok iyiyim. Bu videoyu atarım büyük ihtimal. Çünkü çok şey buldum. Ama ölürsem atmam, o ayrı bir şey. Hiç aksiyon yaşamazsak da kötü oluyor. Aa adam gel.
Hani?
Şurada. Yaktım adamı. Şeytan o da.
Abi neredesin?
Adam yanarken vurma ona bak. Şurada şurada gel, kaçıyor. An bilmem ne, ananın bilmem nesi öyle yazıyor.
Ha gördüm gördüm.
Ansomu mu ne? Adamı şu an öldürür müyüm? Adam map'in dışına çıkacak, haberi yok.
Oo, ben onda.
Ve öldü.
Oha helal.
Kanka sana yay falan buldum. Gel çık oradan.
Dur bekle.
Al sen şunu. Dur şunları şöyle atayım.
Katsana azıcık.
Ok. Ha, dur sana yay aldın mı sen?
Evet.
Kendime 32 tane vereyim. Al. Al hatta bir tane daha. Aa, bu arada onda şey olsun, 20 tane olsun diye attım. Yanlış anlamayın. Çünkü şu an bende 31 tane kaldı.
Ama TNT'leri atıyorum.
Oğlum. At oğlum, ne yapacaksın TNT'yi?
Ama yakardık çakmak taşı çıkınca. Abi dur şuradan odun kes de şey yapalım Eren.
Bıçak mı? Ne?
Ekmek yapalım. Bende bir sürü buğday var. Ben odun keseyim, koru beni.
Şş, al al. Yaptım ben crafting. Yap işte. Bu arada ilk adamımı öldürdüm. Video içinde. Daha önce hiç video içinde adam öldürmedim. Çünkü Kitli Hunger Games ilk defa çekiyorum denilebilir.
Eren. Neredesin?
Yukarıdayım. Ya şuradan adam mı beklesek yoksa gitsek mi?
Al. Al şurada chest var çatıda.
Hani dur, sana verebileceğim şu an hiçbir şey yok kanka.
Uy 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 uy. Uy uy Eren.
Ne çıktı?
Değişime bak. Ender incisi çıktı.
Valla bana kafalığını atsana. Şey kafalık. Altın.
Uy, pişmiş tavuk çıktı. Tahta kılıç çıktı. İyi şeyler çıktı.
Tahta kılıç iyi mi?
Abi yok. Yani şey. Gel benimle.
Chest'ten iron set çıksa of çok kötü çıktı dersin.
Tabii oğlum. Diamond set çıksa, altın çıksa daha iyi.
Of çok kötü. Oğlum diamond setken diamond çıkıyor hep. Bak mesela diamond pantolonum var ya.
Dur. Ay hep diamond.
Sürekli diamond pantolon çıkıyor öyle. Çok kötü oldu.
Neredesin ha buradasın?
Gel gidiyorum ben. Ama herhalde map'in sonu burası. Evet. Gitme daha. Gel gel. Gitme. Damage yersin. Ve parmağım kaşındı bir dakika. Evet.
Abi böyle bekleyecek miyiz?
Parmağımı kaşıyorum ya. Ha, gel.
Eren'in parmağı.
Kanka TNT'leri attın değil mi sen?
Evet.
Keşke atmasaydın ben.
Alalım istersen, bir yere gidiyorum.
Alalım. Alalım gel. Çünkü ben onları patlatacağım şimdi. Adamlar kral okçu.
Çakmak taşın var mı?
Ne?
Çakmak taşın var mı?
Var sayılır. Var yani. Var var merak.
Şurada bir yer.
Nerede la?
Şurada bir yerdeyimdir.
Az daha vuracaktım sana. Haydi lan bul da şunları patlatalım, bir eğlence olsun. Ama server çökmesin ha.
Nasıl yani? Server çökmezse yok oldu.
Çöker çöker. Hadi ben acıktım.
Dur o zaman diğer taraf.
Yemek yerken çok kasıyor. Bunu da söyleyeyim. Ve 9 kişi kaldık. Ve orada yok. Yani artık 32 okum mu? Sakın adamdan kaçarken Ender incisi atma.
Niye?
Canın azsa.
Ha biliyorum biliyorum.
Bu arada ben derin sesini daha önce söyledim. Çok kötü. Ama düzelteceğiz. O zaten oyun satıyor.
Ha buldum buldum. O creep geliyor, kaç.
Neredesin?
Buldum mu? Eve gel eve. Tam ahşap var.
Hangi ev lan? Bir sürü ahşap ev var.
Gel bir tanesini. Ha gördüm seni.
At bana hepsini. Ya da şu eve döşe. Neyse olur. Şu evin etrafını hep patlatacağım.
Creep geliyor arkadan.
Benim creeper'ı
Vurulmuyor creep'e.
kral işte şey. Ben şu evin üstünü de.
Abi azıcık bana at da ben içine düşeyim.
Bak.
İki tane yere.
Kaç tane?
İki tane attım. Dur içine düşüyorum, patlatma.
Kanka çık.
Dur dur çıkıyorum. Dur, evden çıkacağım.
Çık kanka, acil acil.
Enderman ve
Çabuk.
yap.
Patlatıyorum bak, dayanamadım, patlıyor. Heh. Patlatıyorum.
Patlat. Aa küçük zombi Eren.
Orada öldü. Oğlum <laughs> ne yaptım lan? Yuh. Maden düşseydi. Kömür çıkacak şimdi, adamlar gülecek bize. Blokları atayım mı?
Hunger Games'teki ilk şeyim.
Aynen.
Kömürü.
İlk derik.
Neyse evde chest falan. Ha, orada varmış tamam. Hiç gerek yok gitmeye, bir de almışlardır. Almışızdır.
Gel azıcık ortaya gidelim.
Aynen ortaya doğru gidelim. Orta şurada.
Azıcık öleceğiz şimdi.
Ay, hep böyle dediğimizde ölüyoruz biz. O yüzden. Gel. Şşş. Nere?
Geliyorum abi.
Lan. Zıplama. Lan. Buradan çıkış varmış hiç.
Hadi Eren. Alır şu zıplayı be.
Ve 5 kişi kaldık. Deathmatch'e kalacağız. Deathmatch'e kalacağız.
Deathmatch'e kalırsak videoyu atıyorum.
Aynen videoyu her türlü atarım da deathmatch'te ölürüz büyük ihtimal. Çünkü çok kişi hile falan kullanıyor.
Aynen, çünkü kral
Hile dediğim bazıları modus kullanıyor, bazıları kral okçu oluyor.
okçu.
Kral okçu hile değil biliyorsunuz. Orada patlatır direkt doğanları.
Şu. Aynen, adam bir vuruyor 6 kalp kafadan gidiyor zaten.
Bir de bazıları böyle bir tane diamond buldu mu 30-40 tane diamond yapabiliyor onu. Ondan sonra da biliyorsunuz diamond set falan kopuyor adamlar.
Zombi var.
Neyse bu video garanti atacağım.
Eren şu köprüye chest.
Minecraft hangi köprü? Abi bundan sonra chest mi açılır? Aa, adam değilmiş.
İskelet.
İskeleti adam zannettim, lanet olsun.
İskelet adam sana o.
Yalnız ben çok iyi ok kullanıyorum desem yalan olur. Neyse.
Atayım sana, al Eren.
Ne? Yok yok sen de kullan oğlum. Tamam bunlar yeter. 32, 31 de 34 oldu ya. Çok iyi de oldu. İyi de oldu, çok daha iyi oldu. Yalnız şurada ölürsem söverim. Sana.
Dikkatli geç.
Niye beni oraya çıkardın diye. Yalnız orta şurada.
Orta nerede? Abi bir dakika.
Diğer tarafta. Gel.
Abi map'in sonu olmasın bu.
At! <laughs> Of, korkudan var ya altıma sıçtım. Yemin ediyorum.
Ne oldu?
Oraya düştüm, az bir gel.
Neredesin?
Abi şurada bir delik vardı, tamam mı? Geçiyordum, tam içine düştüm. Aşağı düşüyor zannettim. Korkudan altıma sıçtım yemin ediyorum.
Abi neredesin?
Abi
Dağın tepesine gel.
oradayım zaten. Dur neyse geleyim ben. Lan. Lan ben niye böyle yapayım? Ya ooo fail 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 anasını babasını zıttırdık dırdık. Tamam.
Abi blok kırabiliyorsun.
Lan yuh. Yuh Sabriliğin alasını.
Abi hadi.
Ya üf, bir daha yapmam. Yanlışlıkla olsa da. Şşş. Kanka sana vuruyorlar.
Neredesin?
Kanka sana biri vuruyor.
Eren sana vuruyor. Eren dur dur şurada chest var. Nerede?
Chestler yenilendi galiba. Şurayı da biri patlatmış.
Nerede chest?
Bizim mübareklerden biri.
Abi, Creeper, ben Creeper'la savaşırken öldüm. Gel şuradan gidelim.
Creeper'ı patlatalım mı kanka?
Aa şeyin orada chest var köprünün altında.
Nerede?
Bak gördün mü? Dur bir onu.
Oha, zombi öldürdü beni. Öldürüyordu yani.
Bak gördün mü şurada?
Ben göremiyorum. Ben hani ayarlarım düşük ya. Aşağıda su var mı?
Anca uçarsın.
Yok. Su var. Atlayalım mı?
Onu almayı deneyeceğim.
Atlıyorum ben.
Dur atlama.
He, atlarsam sorun olur. Öyle.
Arkadan zombi geliyor.
Amına sikerim. Yalancı.
Evet. Eren atlarsam alırım oradan.
Yok, atlama ama. Şuradaki chest'i aldın mı?
Orada bak şurada atlama yeri var.
Ben atlıyorum.
Ben atlayayım ben.
Neyse ya bu <laughs> lanet olsun, öldüm.
Eren şurada yer vardı kanka. Uy Eren.
Ne çıktı? Ne çıktı?
Sana bir şey çıktı. Zincir pantolon.
Oğlum in aşağıda bari itemlarımı al.
Aşağı nasıl atlayayım?
Abi şu sarmaşıklardan sark işte.
Ben.
<laughs> Neyse sayemizde oyun bitti. Gördüğünüz gibi. Bu videoyu kesin atacağım değil mi benler?
Aynen at abi ya, orada uğraştı.
Çok iyi oldu bu video. Final savaşını kaldılar. Bir dakika. TP Cihan. Lan. Ha, telefon. Umarım ölmemiştir biri. Ve savaş yapıyorlar.
Eren biz bu güneşi.
Dur bir, ben şunları izliyorum. Biz olma... Evet, bu adam aldı. Bu arkadaşı tebrik ediyorum. Biz aşağı düşerek öldük ama niye öldük bilmiyorum.
Bitti mi?
Şimdi onu game mode'a alacaklar ve kopacak adam. Neyse, görüşmek üzere. Hoşçakalın.